Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Bu videoda kapatılan veya kapanan bir Discord hesabınızı tekrardan nasıl aktifleştirirsiniz? Bunun hakkında bir video çekeceğiz. Ufak bir duyurum daha var arkadaşlar. Kanalımı o kadar çok kişi izliyor ki hepsi de abone olmadan geçip gidiyor. Bunlar sadece %1'lik kısmı abone oluyor arkadaşlar. Yani bir ayda yaklaşık abone gelirim 150 falan. Lütfen sizden ricam kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir abonelikten bir zarar görmezsiniz. Ücret bile almıyoruz sizden. Lütfen kanala abone olun. Daha önce buna dair bununla ilgili bir video çektim arkadaşlar. Discord kapanan hesabı aktifleştirme diye. Bayağı bir ilgi gördü. Bu yüzden teşekkür ediyorum sizlere. O videodaki yöntem kapatıldı arkadaşlar. Fixlendi diye düşünüyorum. Çünkü bayağı kişi yapamamış. Ben de uzun uğraşlar sonucu yeni bir metot buldum arkadaşlar. Fakat bu metot bakın, kural ihlali yaptığınız hesaplarınızda işe yaramayabilir. Çünkü kural ihlali çok yani yasaklı şeylere giriyor arkadaşlar. Bu yüzden bu hesapları tekrar aktifleştiremiyorlar diye biliyorum. Ama diğer türlü kapanan hesaplarınızda bu yöntem işe yarayacaktır. Fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle öncelikle ufak bir bilgilendirmem olacak arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle benim kanalımdaki üyelikler açılacak. Fiyatlarımız şu şekilde. Yani bunlardan üyelik alarak kanalımda bana destek olabilirsiniz. Para kazanmam yeni aktifleşti. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şurada nereden bakılıyor ona? Analytics'ten. Yani gelir. 1 lira 65 kuruş kazanmışım. Yani para bile kazanamıyorum. O yüzden bana buradan üyeliklerden bütçenize göre alabilirseniz arkadaşlar. Alıp bana destek verebilirsiniz. Bu kadar da hemen asıl videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken Google'a Discord yardım yazmak. Bu arada yanlış yazdık. Neyse. Buradan en üstte çıkan Support Discord'a giriyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Buradan bir talep gönder butonuna basıyoruz. Bu kısımdan arkadaşlar burada yardım ve güvenliği seçiyoruz. Yardım ve desteği. Yardım ve desteği seçtikten sonra arkadaşlar bu kısma kapanan ya da kapatılan Discord hesabınızın e-posta adresini giriyorsunuz. Ve sorun çeşidine genel soru işaretliyorsunuz arkadaşlar. Konu bölümüne, yani konu bölümüne geldiğinizde size bu linki açıklama kısmında vereceğim. Şu şekilde konuyu buradan kopyalayıp arkadaşlar buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından mesaj bölümüne burada verdiğim mesajı kopyalayıp arkadaşlar yapıştırıyorsunuz. Ardından platform bölümüne gelip işte Windows'u seçin. Eğer Apple'sa bilgisayarınız Mac'i de seçebilirsiniz. Windows'u seçiyorum ben. Windows'u seçiyorsunuz arkadaşlar. Burayı dolduruyorsunuz. E-posta adresini de yazayım ben.
E-posta adresinde yazdıktan sonra buradan gönder butonuna basıyorsunuz. Benim şu an kapanan hesap bulamadım arkadaşlar. Çok uğraştım ama bu metot işe yarıyor. Deneyebilirsiniz. Yani %99 kesin sonuç elde edeceksiniz arkadaşlar bu metotla. Gönder dedikten sonra yaklaşık bir gün içerisinde size geri dönüyorlar e-posta üzerinden. Hesabınız geri açılıyor arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Making this too hard, and I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you.